Japonya'nın büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Dört büyük adadan oluşan Japonya, modern teknolojinin binlerce yıllık geleneklerle buluştuğu bir cennet. Heybetli Fuji Dağı'ndan Kyoto'nun gizemli tapınaklarına, Nara'da serbestçe dolaşan geyiklere kadar her adımda tarih ve doğanın dansını keşfedeceksiniz. Tokyo'nun neon ışıklarıyla aydınlanan gökdelenlerinden Osaka'nın lezzetli sokak yemeklerine kadar her köşe başında yeni bir macera sizi bekliyor. Dünyanın üçüncü büyük ekonomisi olan Japonya, inovasyonun kalbi. Otomobil endüstrisinden robot teknolojilerine kadar geleceği şekillendiren buluşlara imza atıyor. Bahar geldiğinde, kiraz çiçeklerinin süslediği sokaklar rüya alemine dönüşüyor. Kış aylarında Hokkaido'da kayak yapmanın keyfini çıkarabilir ya da doğal kaplıcalarda yorgunluğunuzu atabilirsiniz. Anime, manga ve samuray kültürüyle Japonya, zengin bir popüler kültüre sahip. Geleneksel çay seremonilerinden modern otomat makinelerine kadar her detay, Japonların inceliklere verdiği önemi gösteriyor. Nezaketleri ve misafirperverlikleriyle tanınan Japon halkı sizi bekliyor. Tarih, doğa, teknoloji ve kültürün büyüleyici karışımı olan Japonya'yı keşfetmeye ne dersiniz?